ÖABT Karışık Soru Çözümü doksan. X rastgele değişkeninin olasılık fonksiyonu aşağıda verilmiştir. Görüyoruz. Buna göre varyans x değeri kaçtır? Öncelikle varyans x'in bir formülünü hatırlayalım. X rastgele değişkenin varyansı ex kare ikinci moment eksi ex'in parantez karesi birinci momentin veya diğer bir söylemle beklenen değerin karesi. Bu formülü biliyoruz. Şimdi gelelim yukarıdaki bize verilmiş olan olasılık fonksiyonuna. Burada x rastgele değişkeni iki iken olasılık bir bölü iki. X rastgele değişkeni üç iken olasılık bir bölü üç. X rastgele değişkeni a iken olasılık bir bölü a, diğer durumlarda sıfır. Buradaki a'yı bulmak ilk işimiz olmalı ki buradaki olasılıkların hepsinin toplamının sonucunun bir çıkması gerekir. Bu sayede buradaki a'nın ne olduğunu bulacağız. bir bölü iki artı bir bölü üç artı bir bölü a, buradaki sıfırı yazmaya gerek yok, eşittir bir. Bunu üç ile bunu iki ile genişletirsek üç bölü altı, iki bölü altı, beş bölü altı eder. Karşıya atarsak bir bölü a eşittir bir eksi beş bölü altı. Buradan da bir bölü a eşittir bir bölü altı çıkar ki a'nın da altı olduğunu anlamış oluruz. A yerine gidip altıyı yazalım. Şimdi bunları hesaplamaya başlayalım. Önce E X'i hesaplayalım. Her bir rastgele değişkenle olasılık değerini çarpıp çarpıp toplayacağız. iki çarpı bir bölü iki artı üç çarpı bir bölü üç artı altı çarpı bir bölü altı. Burası bir eder, burası bir eder, burası bir eder. Beklenen değerimiz üç. Şimdi gelelim E X kareye. Her bir rastgele değişkenin karesini alıp bu sefer olasılıkla çarpacağız. ikinin karesi çarpı bir bölü iki. üçün karesi çarpı bir bölü üç. altının karesi çarpı bir bölü altı. ikinin karesi dört eder, çarparsak iki. üçün karesi dokuz eder, üç. altının karesi otuz altı eder, çarparsak altı. dokuz, on bir de buradan geldi. Bunları şimdi yerlerine koyarsak varyans x E X kare on bir eksi burası üç, üçün karesi on bir eksi dokuzdan cevabımız iki. B şıkkı. Oldukça basit ve güzel bir soruydu. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.